Merhaba arkadaşlar. Bu videoda varyans, kovaryans ve e, korelasyonun teorik tarafından biraz bahsedeceğim. Varyans dediğimiz değer e, aslında gözlem değerlerinin ortalamadan uzaklığının ortalaması gibi düşünebiliriz. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş şeklinde giden bir gözlem değerimiz olduğunu düşünelim. Değerlerde işte yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk beş, yüz elli beş gibi değerler olsun. Bu değerlerin biz varyansını, yani değişkenliğini görmek istiyorsak, e, ne yapıyoruz? Bu her bir gözlem değerinin ortalamadan olan uzaklığını bulmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bir gözlem değerleri için, bu değişken için daha doğrusu ne yapıyoruz? Bir ortalama hesaplıyoruz. O da x üzeri çizgi şeklinde gösteriliyor. Ortalamayı hesapladıktan sonra her bir gözlem değerinden, yani x i değerlerinden x bir, x iki, x üç diye gidecek bu. Ortalamayı çıkardığımızda, e, ve bunların toplamını aldığımızda ortalamadan uzaklığı bulmaya çalışacağız. Tabii şuradaki değerler, e, eksi ve artı değerler olacağı için, çünkü sayıları bir sayı doğrusunda gösterdiğimizi düşündüğümüzde ortalama diyelim ki buralarda bir yerde. Bazı değerler ortalamanın üzerinde olacak. Bazı değerler ortalamanın altında olacak. Dolayısıyla ortalamanın üzerinde ve altında olan değerler eksi ve artı değerler olarak ortaya çıkacak. Bu değerleri direkt biz toplamaya çalıştığımız zaman ortaya sıfır değeri çıkacak. Çünkü zaten aritmetik ortalama direkt bu, e, sayı doğrusunda değerleri hani iki eşit parçaya bölen bir değer gibi düşünebiliriz. O yüzden burada ne yapıyoruz? Bu farkların karelerini alıp daha sonra bu değerleri topluyoruz. Topladığımız değerleri n eksi bire, yani gözlem sayısı eksi bire böldüğümüz zaman ne elde edeceğiz? Bir varyans değeri elde edeceğiz. Tabii bu örneklemin varyans değeri. Bunu S kare ile gösterebiliriz. Ana kütlenin varyansı da sigma kare diye gösterilir. Diyelim ki sigma kare ya da ana kütle veya örneklem varyansı elde ettik. Bu varyans değeri bir tabi uzaklık ölçü birimi olduğu için pozitif bir değer çıkacak. Bu pozitif değer teorik olarak artı sonsuza kadar ortaya çıkabilecek olan bir değer. Gözlem değerlerinin büyüklüğüne göre. Dolayısıyla biz, e, ne yapıyoruz? Gözlem değerlerini, e, değişkenliğini daha standartize bir hale getirmek için bulduğumuz varyans değerinin karekökünü alıp standart sapma değeri hesaplıyoruz. Standart sapma değeri de yine e, S değeriyle örneklem için veya sigma değeriyle gösterilir. Dolayısıyla bu standart sapma değeri üzerinden değişkenin ne kadar değişkenlik gösterdiğini, gözlem değerlerinin birbirinden ne kadar uzak veya birbirine ne kadar yakın olduğunu görebiliyoruz. Şimdi bir de kovaryans dediğimiz bir şey var. Kovaryans da iki değişken arasındaki ilişkiyi ölçen bir değer ve onun yine standartize edilmiş haline de korelasyon diyoruz. Yani kovaryans şöyle ve korelasyon diye kısaltma olarak bu şekilde gösteriliyor. Kovaryans dediğimiz değer de arkadaşlar ikinci bir, tabi burada diyelim ki ne olsun? Ee, şöyle başarı diye bir değişkenimiz olsun. Şurada da şu kısmı siliyorum. Yaş diye bir değişkenimiz olsun. Bunlar da işte yirmi beş, otuz beş, on dokuz, kırk sekiz gibi değerler olduğunu düşünelim. Biz başarıyla yaş arasında bir ilişki olup olmadığını eğer görmek istiyorsak o zaman da kovaryans dediğimiz bir değer hesaplıyoruz. Aslında kovaryans dediğimiz covariance, yani varyansların, değişkenliklerin birlikte hareket etme durumu olarak değerlendirebiliriz. Onu nasıl hesaplıyoruz? Onu da şöyle hesaplıyoruz formül olarak. Kovaryans değeri şöyle birinci değişkenin, ona xi diyelim, gözlem değerlerinin ortalamadan uzaklığı ile, buraya sığmayacak, şöyle alta yazayım. Şöyle birinci değişkenin ortalamadan uzaklığının, e, ortalamadan uzaklıkları ile ikinci değişkenin, yani y değişkeninin, ona da y diyelim, ortalamadan uzaklıkları yi gözlem değerleri burada da ve bunların uzaklıkların çarpımlarını alıp bunu da yine n eksi bire böldüğümüz zaman bir ne yapıyoruz? Kovaryans değeri elde ediyoruz. Peki burada e, kovaryansta tabii bir iki değişken arasında kovaryans bakacaksak zaten gözlem değerlerinin yani n sayısının eşit olması gerekiyor. Yine n eksi bire bölüp, yani gözlem sayısının bir eksiğine bölüp kovaryans değeri elde ediyoruz. Elde ettiğimiz bu kovaryans değeri aslında mesela buradaki başarı ve yaş değerlerinin birlikte hareket edip etmediğini. Dolayısıyla başarı değeri yukarı çıktığı zaman yaş da yukarı çıkıyor mu? Ya da başarı değeri yukarı çıktığı zaman yaş aşağı doğru iniyor mu? Dolayısıyla birlikte hareket etme durumu. Bu birlikte hareket etme durumu negatif bir durumda olabilir. Yani ters yönde birlikte hareket ediyor olabilir. Veya pozitif olabilir. Yani aynı yönde birlikte hareket ediyor olabilir. Yani burada dolayısıyla kovaryans değeri negatif veya pozitif bir sonuç çıkabilir. Çünkü buradaki değerlerin bakın biz karelerini almıyoruz. Artık buradaki değerler bazıları negatif, bazıları pozitif olacak. Dolayısıyla pozitifler yoğunluktaysa pozitif bir değer, negatifler yoğunluktaysa veya tamamı negatifse negatif bir değer ortaya çıkacak. Yine kovaryans değeri de aynı şekilde arkadaşlar teorik olarak eksi sonsuz ile artı sonsuz arasında değer alabilen bir e, hesaplamadır. Dolayısıyla eksi ne kadar büyük bir eksi e, değer varsa değişkenler arasında o derecede negatif bir ilişki vardır. Daha doğrusu güçlüye doğru bir ilişki vardır. Pozitif değeri ne kadar büyükse de o kadar güçlüye doğru yine bir ilişki vardır. Fakat burada da bir standartize değer olmadığı için biz kovaryans değerini direkt yorumlayamıyoruz. Yani kovaryans değerinden sadece şunu anlayabiliyoruz. Değişkenler negatif ilişkilidir veya pozitif ilişkilidir. Peki ne kadar güçlü bu ilişki, aralarındaki ilişki? Çok mu güçlü, az mı güçlü, hani orta derecede mi güçlü onu bilemiyoruz. Onu bilmek için de yine bir standartize değer elde ediyoruz. Ona da korelasyon diyoruz. Onu da şöyle göstereceğim. Bir korelasyon değeri elde ediyoruz. Şöyle, o da X, Y arasındaki kovaryansın X ve Y'nin standart sapmalarının çarpımına bölünmesiyle elde edilen bir standartize değer. Dolayısıyla bu standartize değer arkadaşlar eksi bir ile artı bir arasında yer alan bir değer. Eksi bir ile artı bir arasında bunu indirgediğimiz için bu değeri biz kolayca ne yapabiliyoruz? Yorumlayabiliyoruz. Dolayısıyla eksi bire ne kadar yakınsa o derece negatif güçlü bir ilişki. Artı bire ne kadar yakınsa o derece güçlü pozitif bir ilişki. Ve tabii sıfıra ne kadar yakınsa da o derecede zayıf bir ilişki veya tamamen ilişki olmama durumu olabilir. Dolayısıyla biz ne yapıyoruz? Aslında kovaryans ve korelasyon birbiriyle tamamen zaten birbirinden elde edilen değerler. O varyans da aynı şekilde aslında o değişkenlik de iki değişkenin birlikte değişkenlik göstermesi aynı yönde veya ters yönde durumu, korelasyonu ortaya ne yapıyor? Çıkarıyor. Grafiksel olarak da şöyle gösterebiliriz. Bunun X, bunun da Y değişkeni olduğunu düşünelim. X ve Y değişkeni eğer gözlem değerleri şöyle bakın beraber hareket ediyorsa, burada pozitif yönde mesela beraber hareket ediyordur. Dolayısıyla şöyle bir pozitif korelasyon var. Veya şu şekilde Negatif bir yönde beraber hareket ediyor olabilir. Burada da negatif bir e, korelasyon var. Tabi bu gözlem değerleri birbirine ne kadar yakınsa, sapma ne kadar azsa bu derece e, bu korelasyon değeri de o kadar e, zaten yüksek olur. Dolayısıyla hani tamamen düz bir çizgi varsa orada da perfect, yani e, muhteşem bir korelasyon ilişkisi vardır ki o da artı bir veya eksi birdir. Ve aralarında ilişki yoksa da şöyle bir grafik ortaya çıkacaktır. Bakın şöyle yatay uzanan gözlem değerleri şeklinde bir grafik ortaya çıkacak. Bu grafikte iki değişken arasında bir ilişki olmadığını gösteriyor. Tabii korelasyonun işte nedensellik olmadığı gibi diğer e, detaylar da var. Ama teorik olarak ko kovaryans, varyans, kovaryans, korelasyon, standart sapma, bu hesaplamalar aslında birbiriyle ilişkili ve birbirini ifade eden hesaplamalar.